Arkadaşlar herkese yeniden merhabalar. Ben Edirne Meriç Koleji Fen Bilimleri öğretmenlerinden Duygu Gülsan. Bir önceki dersimizde sizlerle ışığın maddeyle karşılaşması ve tam gölge olayını incelemiştik. Bugünkü dersimizde ise ışığın maddeyle karşılaşması konusuna ait akıllı fen bilimleri defterlerimizden etkinlikleri ve test sorularını beraber inceleyeceğiz. Sayfa 219'daki etkinlik 1 ile dersimize başlayalım. Diyor ki bana aşağıdaki cümlelerde yer alan boşlukları uygun kavramlarla doldurunuz. Birinci cümlemde de demiş ki üzerine düşen ışık ışınlarının bir kısmını geçirip bir kısmını geçirmeyen maddelere nokta nokta maddeler denir. Bir önceki dersimizde biz demiştik ki bütün maddeler ışık ışınlarını aynı oranda arka tarafa geçirmez. Bazıları çok fazla geçirir, bazıları belli oranda, bazıları ise hiç geçirmez demiştik. Birinci cümlemde yer alan ifadede bir kısmını geçirip bir kısmını geçirmeyen maddelerden bahsediyor. Yani yarı saydam maddelerden bahsediyor. O yüzden ilk boşluğuma yarı saydam yazdım. İkinci ifademde üzerine düşen ışığı hiç geçirmeyen maddelere nokta nokta veya nokta nokta maddeler denir. Hiç geçirmeyenlere opak madde veya saydam olmayan madde denir demiştik. O yüzden saydam olmayan veya opak ifadelerini kullandık şu iki boşlukta. Son ifademde üzerine düşen ışığın tamamını geçiren maddelere nokta nokta maddeler denir demiş. Yine az önce söylediğimiz gibi ışığın tamamına yakınını veya tamamını geçiren maddeler saydam maddelerdi. O yüzden son ifademe de saydam maddeler yazdım. Geçiyorum yine aynı sayfadaki ikinci etkinliğime, etkinlik 2'me. Bana diyor ki yine etkinlik 2'de aşağıda 3 farklı madde üzerine gönderilen ışık ışınları ve maddelerin ışık ışınlarına etkisini gösteren bir görsel verilmiştir. Görseli inceleyerek 1, 2 ve 3 numaralı maddeler için yazılan aşağıdaki cümleleri tamamlayınız diyor. Şimdi 3 tane görselim var. 3 görselde de 3 el fenerim. Yine 3 tane de cisim koymuşlar el fenerinin önüne. Birinci cismi koyduklarında ışık ışınlarının tamamına yakını diğer tarafa geçebilmiş. İkinci cismi koyduklarında ışık ışınlarının sadece bir kısmı karşı tarafa, diğer tarafa geçmiş. Ama üçüncü cisme baktığımda bu tarafa hiçbir şekilde ışık ışını geçmemiş. Şimdi birinci düzeneğimle alakalı cümlem şu. Bir numaralı madde nokta nokta maddedir. Işık ışınlarının tamamına yakını bu tarafa geçirdiği için bu maddem saydam bir madde. Çünkü ışık ışınlarının tamamı diğer tarafa aktarılabilmiş. İkinci düzeneğime bakıyorum. Işık ışınlarının belli bir kısmı şu tarafa geçebilmiş. O yüzden bu yarı saydam bir madde. Çünkü ışık ışınlarının bir kısmı diğer tarafa aktarılmış diyebilirim. Üçüncü düzenleme baktığımda hiç geçen ışık yok. O yüzden bu opak bir madde. Çünkü ışık ışınları diğer tarafa aktarılmamış. Bunları da bu şekilde yazabiliriz. Geçiyorum arkadaşlar 220. sayfaya. Bakalım 220. sayfada hangi etkinliklerimiz var. Etkinlik 3 ile devam etmemiz gerekirse. Şunu biraz yakınlaştıralım.
Şimdi etkinlik 3'te şöyle bir ifadem var. Aşağıda verilen maddeleri ışığı geçirip geçirmeme durumlarına göre değerlendirerek uygun daireyi işaretleyiniz. Cevabınızın nedenini ilgili kutulara yazınız. Şimdi ilk olarak örneğimde cam bardak var. Cam bardak diğer tarafı ışık ışınlarını geçirebilen bir madde. O yüzden bu madde saydam bir madde. Çünkü ışık ışınlarını geçirebilir tarzında bir cümle yazabiliriz. Işık ışınlarının tamamını geçirir ve bardaktan bakıldığında diğer taraf net olarak görülür. Tahta var arkadaşlar, diğer cismim. Tahta ışık ışınlarını diğer tarafa geçirmiyor. O yüzden opak bir madde. Opağı işaretledim. Çünkü ışık ışınları geçirmez ve diğer taraftaki cisimleri göremem yazabiliriz. Üçüncü ve dördüncü örneğimle devam ediyorum. Pencere camı var burada. Pencereden dışarıya baktığımızda diğer taraftaki cisimleri net bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden pencere camı saydam bir madde. Çünkü ışık ışınlarını geçirir ve diğer taraftaki cisimleri net bir şekilde görebiliriz. Ayna var diğer örneğim. Ayna da ışık ışınlarını diğer tarafa asla geçirmiyor. Diğer taraftaki cisimleri göremiyoruz. Sadece aynaya baktığımızda yansımamızı yani kendimizi görebiliyoruz. O yüzden bu opak bir madde. Çünkü ışık ışınları diğer tarafa geçmez yazabiliriz. Bir sonraki örneğim bulut. Bulut ışık ışınlarını belli oranda geçirir, belli oranda geçirmez. O yüzden yarı saydam bir madde. Açıklaması da ışık ışınlarının bir kısmını geçirir ve buluttan bakıldığında diğer taraf bulanık görülür. Şeffaf poşet. Şeffaf poşetler ışık ışınlarını geçirdikleri için bu saydam bir cisim oluyor, saydam bir madde oluyor. Açıklaması da çünkü ışık ışınlarının tamamını geçirir ve şeffaf poşetten bakıldığında diğer taraf net olarak görülür. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Bir sonraki sayfamda bana sorulan, hemen okuyalım. Göktürk elindeki merceği ile cam fanus içerisindeki canlıları bir ışık kaynağı yardımıyla incelemektedir. Göktürk mercekte bulunan camı çıkararak aşağıda verilen maddeleri teker teker merceğe takarak gözlemlerini yapmaya çalışıyor. Göktürk verilen maddeleri merceğe taktığında fanus içerisindeki canlıları görme durumlarını bir cümleyle anlatmaya çalışıyor. Cümlelerde yer alan uygun kavramları kutu içerisine alarak cümleleri tamamlayınız demiş. Şimdi bakalım ilk cümlem. Merceğe cam taktığımda canlıları net olarak gördüm, bulanık gördüm, göremedim. Merceğe cam taktığınızda cam saydam bir cisim olduğu için siz cisimleri, ya fanustaki canlıları net olarak görebilirsiniz. Çünkü ışık ışınlarının tamamını geçirir ve saydamdır. Şöyle net olarak gördüğümü işaretledik. Açıklamasına da ışık ışınlarının tamamını geçirir ve saydamdır yazdık.
İkinci cümleme baktığımda merceğe mukavva taktığımda canlıları, mukavva opak yani saydam olmayan bir madde olduğu için canlıları hiç göremeyiz. Çünkü mukavva opaktır ve ışığı geçirmez. O yüzden göremediğimi işaretledik. Açıklamasında ışık ışınlarını geçirmez ve opaktır yazdık. Üçüncü cümlem, merceğe buzlu cam taktığımda buzlu cam ışık ışınlarını belli oranda diğer tarafa aktardığı için ve yarı saydam olduğu için canlıları bulanık olarak görmesi gerekiyor. Çünkü yarı saydam bir madde. Bulanık gördüğümü işaretledik. Işık ışınlarının bir kısmını geçirir ve yarı saydamdır dedik. Bir sonraki cümlem, merceğe yağlı kağıt taktığımda canlıları yine bulanık gördüm. Çünkü yağlı kağıtta yarı saydam bir madde olduğu için fanustaki canlıları bulanık görmesi gerekiyor. Açıklaması da yarı saydam bir madde ışık ışınlarını belli oranda diğer tarafa aktardığı için. Demiş ki merceğe tül taktığımda canlıları, tül yine aynı şekilde yarı saydam bir maddeydi. Yarı saydam madde taktığımda bulanık görmesi gerektiği için bulanık gördüğümü işaretledik ve açıklamasına da yarı saydamdır, ışık ışınlarının bir kısmını geçirir yazdık. Son cümlem, merceğe seramik taktığımda canlıları hiç görememesi gerekiyor. Çünkü seramik opak bir cisim, opak bir madde. O yüzden açıklamasına da çünkü ışık ışınlarını geçirmez ve opaktır yazmamız bizim için yeterli. Sayfa 222'de bulunan örneğimize hemen baktığımızda bizden ne istediğini hemen okuyalım. Şöyle demiş ki aşağıda saydam, yarı saydam ve opak maddeleri temsil eden potalar verilmiştir. Üzerinde ismi yazan topları uygun potaya atmalısınız. Topları hangi potaya atmanız gerektiğini çizgilerle gösteriniz demiş. Şimdi ilk olarak tek tek cisimleri bir ele alalım. Yağlı kağıttan başlayalım. Yağlı kağıt ışık ışınlarını diğer tarafa belli oranda geçirdiği için bunu yarı saydam madde potasıyla eşleştirmemiz lazım. Tül perde yine aynı şekilde o da yarı saydam bir maddeydi. Camsa ışık ışınlarının tamamını geçirdiği için saydam madde potasına, taş hiç geçirmediği için ışık ışınlarını o da opak madde potasına. Poşet dosya bir önceki örnekte de bir önceki sayfada da karşımıza çıkmıştı. Poşet dosya saydam madde olduğu için onu bu tarafa atmamız gerekiyor. Duvar opak bir madde. O opak madde potasına, bulut yarı saydam bir madde olduğu için yarı saydam madde potasına, su saydam, mukavva opak, sis yarı saydam, buzlu camda yine aynı şekilde yarı saydam olduğu için eşleştirmemizi buna bağlı olarak yapmamız gerekiyor. Eşleştirme yaptığımızda şöyle bir şekilde karşı karşıyayız. Yağlı kağıt yarı saydam, tül perde yarı saydam, cam saydam, taş opak madde, poşet dosya saydam, duvar opak, bulut yarı saydam, su saydam, mukavva opak, sis yarı saydam, buzlu cam da yine yarı saydam maddeler arasında olmalı. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçtiğimizde yine sayfa 223 bölüm sonu testiyle devam ediyoruz. Bölüm sonu testlerine başlamamız gerekirse şöyle biraz yakınlaştıralım yine.
Birinci sorunun benden istediği neymiş? Yukarıda verilen maddelerden hangi ikisi ışığı diğerlerine göre daha çok geçirir? 1 cam, 2 metal, 3 ahşap, 4 duvar, 5 su, 6 buzlu cam. Hangi ikisi ışığı diğerlerine göre daha çok geçirir dediğine göre o zaman ben saydam iki madde bulmalıyım. Saydam iki maddem birincisi cam, ikincisi de su. O yüzden cevabım 1 ve 5 yani Bursa oldu. İkinci sorum. Öğrenciler sırası önemli olmadan biri saydam, biri yarı saydam, biri opak olacak şekilde üçer tane madde örneği veriyorlar. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı boşluklara gelebilecek örnekler hangi seçenekte doğru verilmiştir? İlk olarak ilk öğrencinin söylediği beton, buzlu cam. Beton opak, opak bir maddeye örnek vermiş. Buzlu cam yarı saydam, yarı saydam örnek vermiş. Geriye saydam maddeye örnek vermemesi kalıyor. O yüzden bir yerine yarı saydam bir madde yazmalıyım. Hava yazabilirim. A ve B'de hava var. Mukavva yazamam. Mukavva opak. O yüzden C şıkkını eledim. Sis de yazamam bir yerine. Çünkü sis yarı saydam. Yarı saydam örnek vermişti zaten. Benim saydam maddeye örnek vermesine ihtiyacım var. O yüzden D şıkkını da eledim. C ve D gitti. İkinci boşluğa bakalım. Su saydama örnek vermiş. Tahta opağa örnek vermiş. Geriye yarı saydam örnek vermemiz kalıyor. O zaman iki yerine yarı saydam bir madde yazmam lazım. İki yerine de sis yazacağım. Zaten cevabım çıktı. A olacak. Ama üçü de okuyalım. Yağlı kağıt yarı saydam örnek vermiş. Cam saydama da örnek vermiş. Opağa örnek vermesi kalıyor. O yüzden 3 yerine de mukavva yazarsam opağa örnek vermiş oluyor. Şöyle cevabım da Adana oldu. Üçüncü sorum. Bir öğrenci ödevi için hazırladığı posterde bazı başlıklar belirlemiştir. Belirlediği başlıklara göre bu ödevin konusu nedir? Saydam maddeler, yarı saydam maddeler ve opak maddeler olmak üzere 3 tane başlık açmış. A şıkkında diyor ki ışığın yayılması, ışığın yansıması, ışık ve gölge, maddeleri ışığı geçirme durumları. Bunlar maddeleri ışığı geçirme durumlarının başlıkları. O yüzden cevabım Denizli olmalı. Dördüncü sorum. Görkem maddeler ışığı geçirme durumlarına göre saydam ve opak olarak ikiye ayrılır. Işığı geçirmeyen maddelere opak maddeler denir. Buzlu cam ve yağlı kağıt opak maddeler örnektir. Görkem'in kurduğu cümlelere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi Görkem birkaç cümle kurmuş ama cümlelerinden bazıları hatalı. Demiş ki maddeler ışığı geçirme durumlarına göre saydam ve opak olmak üzere ikiye ayrılır. Maddeler ışığı geçirme durumlarına göre üçe ayrılıyordu. Saydam, yarı saydam ve opak. O yüzden Görkem'in ilk cümlesinde eksik var, hata var. İkinci cümlede ışığı geçirmeyen maddeler opak maddeler denir. Evet, burası doğru, bunda sıkıntı yok. Üçüncü cümlem buzlu cam ve yağlı kağıt opak maddelere örnektir. Buzlu cam ve yağlı kağıt yarı saydam maddeler örnekti. Opak maddeler örnek değildi. O yüzden üçüncü cümlemde hatalı. Görkem'in kurduğu üçüncü cümlesi hatalı.
A şıkkında diyor ki maddeleri ışığı geçirme durumlarına göre doğru sınıflandırmıştır. Hayır, yanlış sınıflandırmış. 2'ye ayrılır demiş. 3'e ayrılması gerekiyor. A şıkkı gitti. Opak maddeleri doğru tanımlamıştır. Evet, burada bir sıkıntı yok. Opak maddeler doğru tanımlanmış. Opak maddelere verdiği örnekler doğrudur. Hayır, bunlar yarı saydam maddelere verdiği örnekler. Opak maddelere verdiği örnekler yanlış. Görkem'in verdiği tüm bilgiler doğrudur. Maalesef Görkem'in verdiği tüm bilgiler doğru değil. O yüzden cevabım Bursa oldu. Beşinci soruma geldim. Işık ışınlarının K ve L maddelerinden geçme durumları şekilde gösterilmiştir. Buna göre K ve L maddeleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. K maddesine baktım, ışığın hepsini geçirmiş. L'ye baktım, sadece bir kısmını geçirmiş. O yüzden K maddesi saydam bir madde olacak. L maddesi de yarı saydam madde olacak. O da C şıkkında var. Cevabım Ceyhan oldu. Geçtim diğer sayfaya. 6. soruyla devam ediyorum. Havadaki sis çevremi görmemi zorlaştırıyor. Bu durumun sebebi hangi seçenekte doğru verilmiştir demiş birisi. A'da diyor ki sis havayı opak hale getirdiği için göze hiç ışık gelmez. Çevremi görmemi zorlaştırıyor diyor. Hiç göremiyorum demiyor. O yüzden A şıkkı gitti. B. Sis çevremizi görmemizi tamamen engeller. Görmemizi zorlaştırıyor. Yine tamamen engellemiyor. A ile B hemen hemen aynı kapıya çıktığı için ikisini de eledim. C. Sisli hava saydam olduğu için ışığın geçişini kısıtlamaz. Saydam bir madde değildi sisli hava. Saydam bir ortam değildi. Yarı saydam bir ortamdı. O yüzden C de gitti. Sis yarı saydam bir ortam oluşturur. Evet, yarı saydam bir ortam oluşturur. Cevabım Denizli oldu. Yedinci sorum. Maddeleri ışığı geçirme durumları ile ilgili yukarıda verilen cümlelerden hangisi veya hangileri doğrudur demiş. 1. Buzlu cam ışığın tamamını geçirir. Tamamını geçirmez, bir kısmını geçirir. Buzlu cam çünkü yarı saydam bir maddeydi. 1 gitti. 2. Su derinleştikçe saydamlığını kaybeder. Su derinleştikçe evet daha fazla su miktarı arttıkça o yüzden saydamlığını kaybeder. İkinci ifadem doğru. 3. Cam kalınlaştıkça ışık geçirgenliği azalır. Bu da doğru. Ne kadar kalın bir camla karşı karşıya kalırsak o kadar saydamlığını kaybedecektir. O yüzden cevabım Denizli oldu. Yani 2 ve 3. ifadelerim doğru. Soruda bana diyor ki tabloda bazı bölümler numaralandırılarak boş bırakılmıştır. Tabloya göre seçeneklerde verilen numara kelime eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Maddeyi 3'e ayırmış. 1, opak 3, 1'e örnek vermiş cam, opağa örnek vermiş 3, 2'ye örnek vermiş poşet dosya. Şimdi şıklardan giderek yapabileceğim bir soru. A şıkkı 1 yarı saydam demiş. 1'e yarı saydam yazamayız çünkü cam saydam bir madde. Zaten cevabım çıktı. 2 yarı saydam, poşet dosyanın üzerine yarı saydam yazabilirsiniz. 3 kitap, evet opak maddeye kitap örnek verilebilir. 3 mermer, evet opak maddeye yine mermer örneği verilebilir. O yüzden cevabım Adana oldu.
Dokuzuncu soru. Bir öğrenci özdeş ışık kaynakları kullanarak 3 farklı düzenek hazırlıyor. Bu düzenekler kullanılarak yapılacak deneyler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Cam koymuş birinci düzeneğime, ikinci düzeneğime çift cam koymuş, üçüncü düzeneğe de buzlu cam koymuş. Hangisi yanlıştır demişti bana. A demiş ki 1 ve 2 düzenekleri karşılaştırılarak maddenin kalınlığının ışık geçirgenliğine etkisi anlaşılabilir. 1 ve 2. düzeneği kullanırsam evet, çünkü burada bir tane cam var, burada çift cam var, iki tane cam var. Kalınlaştıkça, kalınlığı arttıkça ışık geçirgenliğine etkisini 1 ve 2. düzeneği kullanarak evet araştırabilirim, anlayabilirim. B'ye baktım. 1 ve 3 düzenekleri seçilirse, 1 ve 3 düzenekleri seçilirse saydam ve opak maddelerin ışık geçirgenlikleri karşılaştırılmış olur. Saydam maddem evet cam tamam ama buzlu cam yarı saydam bir madde, opak bir madde değil. O yüzden 1 ve 3'ü kullanarak saydam ve opağı karşılaştıramayız. Çünkü bir tanesi saydam madde, bir tanesi yarı saydam madde. O yüzden yanlış olan ifade Bursa seçeneği. C'ye bakıyorum. Birinci ve ikinci düzeneğe göre, birinci düzenek ikinci düzeneğe göre daha saydamdır. Birinci düzenek 2'ye göre evet daha saydam. Çünkü burada sadece bir tane cam var. D şıkkı 1 ve 3 düzenekleri seçilirse maddenin cinsinin ışık geçirgenliğine etkisi anlaşılmış olur. 1 ve 3'ü seçersem maddenin cinsinin ışık geçirgenliğine etkisi. Evet, cam ve buzlu cam var. Cinsleri farklı, ışık geçirgenliğine etkisini araştırabilirim. Zaten cevabımız çıkmıştı. Yanlış olan seçeneğimiz Bursa seçeneğiydi. 10. soruya bakıyoruz. Bir kutunun içine konulan K ve L engellerine ışık ışınları gönderiliyor. Işık ışınlarının kutudan etkisi oldukça azalmış olarak çıktığı görülüyor. Şekle ve açıklamaya göre K ve L engelleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K ve L engelleri için hangisi doğrudur? A. K engeli opaktır. B. L engeli tahta olabilir. C. K yarı saydam olabilir. D. K ve L saydamdır. Şimdi K engeli opak olmuş olsa ışık ışınları buraya geldiği gibi hiçbir şekilde L'ye zaten ulaşamayacaklar ve buraya hiç ışık geçmeyecek. O yüzden A şıkkım yanlış. B. L engeli tahta olabilir. L engeli tahta olmuş olsaydı ışık ışınlarının hiçbir şekilde dışarıya çıkmasına izin vermeyecekti. Burada hiç ışık görmeyecektik. O yüzden L engeli tahta olamaz. B de gitti. C. K yarı saydam olabilir. K engeli yarı saydam olursa eğer ışık ışınlarının bir kısmı L'ye gelebilir. Olabilir mi K yarı saydam? Evet olabilir. D'ye bakıyorum. K ve L saydamdır. K ve L saydam olmuş olsa ışık ışınlarının tamamı bu tarafa çıkabilirdi. Ama burada sadece bir tane ışık kalmış. 4 tane ışık gelirken sadece bir tane ışık kalmış. O yüzden K ve L saydam olamazlar. Cevabım Ceyhan oldu. K yarı saydam olabilir. Bugünkü dersimizde ışığın maddeyle karşılaşması konusuyla alakalı etkinliklerimizi çözdük. Bir sonraki dersimizde ise tam gölgeyle alakalı etkinlikleri ve test sorularını çözmeye devam edeceğiz gençler. Bugünlük hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.